MİLLET İTTİFAKI liderleri haftanın son mesai gününde bu kez İstanbul'da bir aradaydı. Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör teftişine tepki gösterirken Meral Akşener sandık mesajı verdi. "Adayımız Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak" dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza yönelik olarak yapılan haksız suçlamalar var. Bütün dünya bu suçlamaların tamamının haksız olduğunu biliyor. Ama unuttukları bir şey var. Bu ülkenin insanının ferasetine güveniyorum. Vicdanına güveniyorum.
CHP lideri Ekrem İmamoğlu'na sahip çıktı, başkanlarımızın hizmetleri engellenmek isteniyor dedi. İttifak ortağı da mesajını tekrar edilen İstanbul seçimleri üzerinden verdi.
Karanlığın zifirisindeyiz ama güneşin doğmasına çok yakınız. Mutlaka bunun hesabını yeri ve zamanı gelince vereceklerdir. Çünkü belediye başkanına engel çıkarmak, halka engel çıkarmak demektir.
Siyasetin öznesi insan. Gıcıklık yapanı da insan. O iradeye uzanan ele bir sağlam şamar gitti ki sesi Türkiye'nin her tarafından duyuldu. Çat diye bir şamar gitti.
Kılıçdaroğlu'yla Akşener İstanbul'da bir aradaydı. Büyükşehir ve ilçe belediyelerinin düzenlediği törenlere katıldılar. Kreşlerin temeli atıldı, cami, Kur'an kursu ve polis merkezi hizmete açıldı. Millet İttifakı liderleri sandık konusunda da iddialı konuştu.
Ben kalpten inanıyorum. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak.
6 ay içinde bu ülkeye özgürlük gelecek. 6 ay içinde bu ülkeye huzur gelecek.